Kardeşlerim merhabalar, merhaba merhaba merhaba. Bu elimde gördüğünüz AirPods'u ben birine hediye etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki dün gece, yani bugünün tarihinde tam olarak 18 yaşına bastı ve şimdi o arkadaşımızı Berat Ali'yi mutfağa bekleyeceğim. Mutfağa ne zaman gelecek diye bekleyeceğim. Geldiği zaman da bunu vereceğim. Bunu bir iki kere kullandım. Ondan sonra streç filmle üstünü çektim.
Güzel hareket ama kral hareket.
<laughs> Boşu boşuna da para verdim aslında. 4-5 bin lira para verdim şu an. Şu anda da daha pahalandı. Artık benim kulaklarım olmuyor. Kulaklarım küçük olduğu için Berat'ın kulakları biraz daha büyük, ona olur diye düşünüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayılacak Berat. Böyle şeylere hasta oluyor.
Bence de bayılır.
Gerçekten hasta oluyor.
Yani bir iki kere benden istedi zaten. Dedim ki bari ben de vereyim.
Hı?
Biraz da böyle poşetledim, biliyorsunuz mu? Sıfır gibi olsun.
Şşş, iyi hareket, güzel hareket.
Bakayım yemezse direkt yanında açmayı düşünüyorum. Yerse de direkt vereceğim, kaçacağım.
Kafasına atıp kaçsana.
Kafasına mı atayım?
Öyle. Allah bu sefer. <laughs> Tamam.
Tamam, kafasına atacağım. Gel abi biz şurada oturalım. Berat yukarı çıkınca sessizce buradan gideriz.
Tamam. Ben gizli kamera olayım mı?
Olur olur. <laughs> Hadi.
Geliyor. Geldi.
Geldi geldi geldi. Arkadaşlar geldi, şimdi fırlatacağım, kaçacağım. Berat!
Hı?
18'in mutlu olsun lan.
Teşekkür ederim.
Sana hediye aldım. Mutfak dolapta. Orada orada.
Dolap.
İyi bak.
Yiyecek mi?
Yiyecek değil oğlum, dolapta durması gerekiyordu.
Alkol mü?
Alkol ne arasın Berat, daha 18'ine yeni girdim biz, dur ya.
<laughs> Lan Berat sen içmiyorsun ki alkol.
Yani
İçmiyorum, evet.
Niye mi?
Allah sana hediye.
<laughs>
Çok istedin.
Niye fırlattın?
Sana hediye.
Oha! Oha! Benim mi?
Evet senin.
Oha!
Sırı sırı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Oğlum adamdan AirPods istemişsin.
Evet, herkesten istedim.
O da diyor ki <laughs> kulağım olmuyordu zaten, ben de sevmedim diyor. Bu kadar da para verdim bari Berat Ali'ye gitsin dedi.
Kardeşim benim.
Çok teşekkür ediyorum.
Doğum günün mutlu olsun tekrardan.
Eyvallah, eyvallah.
Güle güle müzik dinleye dinleye kullan.
Eyvallah. Bunu almayacaksınız değil mi videodan sonra?
Yok lan almayacağım.
Hayır niye alayım ya Allah için. Versene geri.
<laughs>
<laughs> Bak burada şeylerini düşürdün ha. Kitap.
Önemli değil, geri vermeyeceğiz. Garanti.
Kitapçıkları belki iade edersin, kendine daha güzel bir şey alırsın.
Hı. Ya değil mi Esra'm? Lan param yok hiç.
Daha yeni o, bir aylık yok, iade edebiliyorsun.
<laughs> Valla.
Şerefsizlik yapıyorsun şu anda.
Hayır hayır, yapmayacağım öyle bir şey.
Ya, hediye iade edilir.
Hayır, yapma.
Yo istiyorsan
Hediye iade edilir.
<laughs>
<laughs>
hediye iade et, parasını al. Al işte ya.
Tamam tamam.
Hadi güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. Bay bay, görüşürüz.
Mutlu oldu lan çocuk. Abi 4-5 bin liralık olduk ama değer buna da ya.
Canı sağ olsun ya, veririm yarısını ben.
Ha, duymuyorum ki sizi.
Oha! Şşş, Baba Jix.
Duymuyorum sizi. <laughs>
Baba Jix'sin ha.
Nasıl?
Vay, iyi.
Nasıl? Duymuyorum ama.
Tamam oğlum.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yarınki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.